Türkiye'nin PKK'ya ve teröre geçit vermeyen operasyonları terör örgütüne alanı adeta dar etti. Özellikle Suriye ve Irak'ta yürütülen operasyonlarla hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki faaliyetleri kesilme noktasına gelen PKK'lılar çareyi Ermenistan'da arıyor. Geçtiğimiz günlerde ortaya atılan Ermenistan'ın Dağlık Karabağ bölgesini PKK'lılara açma eylemlerine ilişkin iddialar uzmanlar tarafından değerlendirildi. PKK ve Asala teröristleri Dağlık Karabağ'da. Azerbaycanlı gazeteci Agil Alesker, Ermenistan'ın göçmenleri ve mültecileri Karabağ açma bahanesiyle PKK'lı ve Asalacı teröristleri burada ev sahipliği gerçekleştirdiğini açıkladı. Alesker, geçtiğimiz günlerde de pek çok yabancı medya kuruluşunun gündeme getirdiği olaya ilişkin şunları ifade etti. Bununla ilgili çeşitli istihbaratlar gelmekte. Artık bunun doğruluğu noktasında ciddi tespitler var. Özellikle PKK'lılar ile Asala mensuplarına bağlı paralı askerlerin dışarıdan Karabağ bölgesine toplandıklarına dair bilgiler var. Geçtiğimiz günlerde Kahire 24 isimli bir haber sitesinde bu konuya ilişkin detaylara yer verildi. Şu anda hem Suriye hem de Irak'tan PKK-YPG'li teröristler Irak ve İran üzerinden Ermenistan'a gelmektedirler.